Vaktiyle padişahlardan biri şehri dolaşmaya çıkmıştı. Tanınmamak için kıyafetini değiştirmiş, yanına da bir kölesini almıştı. Halkın kendi yönetimi hakkında neler düşündüğünü öğrenmek istemişti. Mevsim kıştı. Soğuk her yeri kasıp kovuruyordu. Yolu bir mescide düştü. İki yoksul bir köşede titreyerek oturuyordu. Gidecek başka yerleri yoktu. Onların ne konuştuklarını merak eden padişah yanlarına sokuldu. Fakirlerden şakacı olanı soğuktan şikayet ediyordu. Yarın cennete gittiğimizde bizim padişahı oraya sokmayacağım. Cennetin duvarına yaklaştığını görürsem pabucumu çıkarıp kafasına vuracağım. Öteki merakla sordu. Onu niçin cennete sokmayacakmışsın? Tabii sokmam. Biz burada soğuktan donarken o sarayında keyif sürsün. Bizim halimizden haberdar olmasın. Sonra da kalkıp cennette bana komşu olsun.'' ben öyle komşuyu istemem arkadaş dedi gülüştüler. Padişah kölesine bu mescidi ve adamları unutma dedi. Saraya dönünce mescidi adamlarını yolladı. İki fakiri alıp saraya getirdiler. Zavallılar başımıza neler gelecek diye korkuyla bekleşirken onları dayalı döşeli bir odaya yerleştirdiler. Burada yeyip içip yatacak, padişahımızın cennette size komşu olmasına karşı çıkmayacaksınız dediler. Peygamberimiz yoksula yardım edenleri şöyle övmüştür. Bir mümini dünya dertlerinden kurtaranı Allah, ahiret dertlerinden kurtarır.